İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin eğitim kalitesi tescil edilmeye devam ediyor. İletişim Eğitimi Değerlendirme Akreditasyon Kurulu İLAD, İletişim Fakültesi, Medya ve İletişim Bölümü ile Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümünü değerlendirme ölçütlerine uygun bularak iki yıllığına akredite etti. Konuyla ilgili bir değerlendirme yapan İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Abdülhamit Avşar, İstanbul Ticaret Üniversitesi eğitimdeki kalitesini arttırmaya devam ediyor. Akreditasyon sürecine katkı sunan tüm akademisyenlerimize, idari personelimize, öğrencilerimize ve mezunlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.